Ergün Diler Takvim Gazetesi. Patron konuştu. Bizi yakından ilgilendiren pek çok konu var. Elbette buna uzak kalma lüksümüz yok. Ancak bir de dünya nereye gidiyor? Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? Sorularına da cevap aramamız gerekiyor. Bu da bizi neyin beklediğini görmemize büyük ölçüde katkı sunacaktır. Bağlaya bağlaya ilerleyelim. İngiltere'de Boris Johnson görevi bırakmak zorunda kaldı. Arkasından bir yarış başladı. Tartışmaları beraberinde getirse de Başbakan Liz Truss, muhafazakarların oylarıyla seçilir, Truss üzerinde tartışma büyük. Ülkenin güneyindeki zengin beyaz ve yaşlı İngilizlerle ülkede yaşamayanların seçtiği bir başbakan olarak konuyu tartışmaya açan çok. Ülke dışından kimler nasıl belirleyici oldu? Bu da başka bir yazının konusu. Geçtiğimiz hafta 3-5 gün kaybolan Truss ortaya çıktı. İddialı çıkışları da beraberinde getirdi. Truss bildiğimiz üzere ben büyük bir Siyonistim, İsrail'in büyük bir destekçisiyim ve İngiltere-İsrail arasındaki ilişkiyi güçlendirebileceğimizi biliyorum diye konuştu. Aynı Truss. Sonra izleyeceği politikayı açıkladı. Netti. Truss, İşçi Partisi'nin hiçbir planı yok. Kamu harcaması ve kamu borçlanmasıyla ekonomi büyümez. Vergileri düşüreceğiz. O vergiler düşünce yatırım gelecek, ekonomi büyüyecek. Ekonomik büyümeden rahatsız olan, büyüme karşıtı bir lobi var çıkışıyla da neoliberal politikaların taşıyıcısı olacağını ilan etti. İngiltere Başbakanı Truss, zenginlerin sermayesinin yanında durarak ilerleyeceğini açıklıyordu. Pandemi ve Rusya-Ukrayna savaşından sonra zora düşen ülkelerden biri de İngiltere'ydi. Sır da değildi. Ekonomik pek çok parametre gerilemeyi göz önüne getiriyor. Bu nedenle Truss küresel sermayeye göz kırpıyordu. Aslında baktığı yer BlackRock ve arkadaşlarından başka bir şey değildi. İngiltere ABD'den borç alacaktı. Almanya mecburdu. Bu nedenle açıklamalar keskindi. Bilmemiz gereken yeni bir dünya kurulduydu. Bunun için de önce Avrupa'nın formatlanması gerektiği gerçeğiyle. Zaten bunu kaç zamandır söylüyoruz. Ancak gelin burada çok önemli bir yere varalım. Dünyanın görünmeyen patronlarından olan isim verdiği röportajda kabaca şunları söylüyor. Larry Fink, küreselleşmenin sonuna gelindiğini söylediği doğru değildi. O başka bir şeyden, başka bir yapılan sözden bahsediyor. Küreselleşme başka bir aşamaya evriliyordu.
Anlatmak istediği buydu. Dünya üzerinde ülkelerin arasında inanılmaz bir bağlılık oluştu. Çok farklı entegrasyon şekilleri belirdi. Bunun değişmesi gerekiyordu. Olan da bu. Tüm krizlerle birlikte daha fazla dayanıklılığa, daha fazla tampona ihtiyacımız olduğu açıkça ortaya çıktı. Finans sektörü için çıkarılacak sonuç buydu. Reel ekonomi ve küresel tedarik zincirleri için de geçerli. Ve şimdi jeopolitik bir gerçek var. İki blok oluştu. Bu bloklar içinde daha büyük bir ekonomik entegrasyon göreceğiz. Aynı zamanda iki blok birbirinden uzaklaşacak. Rusya'ya yaptırım meselesine bakın. 35 ülke yaptırımlara destek vermedi. Bu dünya nüfusunun neredeyse yarısıdır. Avrupa Birliği'nin dayandığı egemen bir Avrupa bloğu fikri. Son dönemde çok acı. Aynı zamanda da Amerikan süper gücünün aşırı bir şekilde yeniden dirilişine tanık oluyoruz. Ekonomik ve mali politikayı bir silah olarak kullanma biçimi tamamen yeni boyutlara ulaştı. Bunu her alanda görüyoruz. Yine bunun Avrupa için tam olarak ne anlama geldiğini söylemek için henüz erken. Ancak ne yazık ki son gelişmelerin jeopolitik düzeyde Avrupa egemenliği fikrini büyük ölçüde baltaladığını belirtmek gerekir. Avrupa'nın üçüncü bir güç olabileceği fikri şiddetle sarsıldı. Her durumda şu anda gördüğümüz şey bu. Amerikan cephaneliğine ve ondan gelen güce tam bir bağımlılık gözlemliyoruz. Hatta çok daha ileriye gidiyor. Bunu Avrupalıların kendilerini tamamen Amerikalılarla hizaya soktuğu yaptırımlarda görüyoruz. Avrupa egemenliğini, özel bir Avrupa hayalleri ve emelleri hızla kayboldu. Bunu büyük bir tehdit olarak görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne yaslanmalarının büyük bir coşkusu var. Uzun vadede bu büyük risk. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında üçüncü bir güç kutbu olarak bir Avrupa fikri. Büyük umuttu. Avrupa örneğin güvenlik politikası, finansal piyasalar, ödeme sistemleri, iş modelleri veya para birimi açısından alternatifler sunmak istedi. Ancak Avrupalıların yalnızca askeri nedenlerle de olsa ABD'nin yanında yer almaktan başka seçeneği yoktu. ABD yaptırımlara karar verirken muazzam bir güce sahipti. Hem politik hem ekonomik olarak iki parçalı dünyayı anlatan ve ülkelerin buna göre formatlanacağını aktaran İsviçre Merkez Bankası'nın eski patronu Philip Hillenbrand. Ancak bu onun eski göreviydi. Yeni görevi ise 25 trilyon doları yöneten BlackRock'ta ikinci adamlıktı. Herkesin bildiği gibi orada önde olan isim Larry Frank'ti. Ancak Frank, Hillenbrand'ın ABD'ye alabilmek ve birlikte çalışmayı ikna edebilmek için çok ama çok çaba harcamıştı.
Dünyanın parasını yöneten Hildebrand, ABD ve Çin arasındaki iki kutup oluşturacaktı. Avrupa iddiasını kaybedecek ve Washington'a yaslanacaktı. Ekonomik yeni algoritma hayata geçecek. Bağlılık ve bağımlılık tanımı tekrar yapılacaktı. Durum küresel ölçekte böyleyken içeride Başkan Erdoğan Türkiye'yi ortada tutuyordu. Hem Rusya ile hem de Batı ile oturup görüşüyordu. Altılı Masa ise kesinlikle Avrupa üzerinden ABD'ye yakın durmak istiyordu. Batı ittifakında yerini sağlamlaştırmak niyetindeydi. Kemal Bey'in ABD'ye yapacağı ziyarette bu açıdan bakılmasında fayda vardı. ABD Başkanı Biden hazinesini BlackRock'a teslim etmişti. Bernie Sanders da 2016 ve 2020'de Demokratların başkanlık adaylarındandı. Yani geniş ailesinin önemli bir üyesiydi. 25 trilyon doları yöneten BlackRock'ın tepesindeki isimlerin dünyanın değişeceğini söylemesi çok iyi anlaşılmalıydı. Buna göre adım atılmalı. Dünyayı etkisine alan rüzgarın çıkış noktası da burasıydı. Bu konudaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.